Ali sonunda stüdyoya geldi. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da şok bir birliktelik yaşandı. Ayşe ile Ali tekrar barışmak üzereler. Ayşe, Ali'yi her defasında stüdyoyu çağırarak yorulmaktan yoruldu. Artık Ali pes ederek stüdyoya geldi. Bunu gören Seda Sayan, "Aa Ali hoş geldin" diyerek şaşkınlığı belirten ifadeler kullandı. Artık Ali ve Ayşe de son dakika gelişmeler yaşamaya devam ediyor. Ayşe artık istediğine kavuşabilecek mi? Bütün Türkiye buna kilitlenmiş durumda. Artık Ayşe'nin ve Ali'nin gerçekten bir kurulu düzeni olacak mı? Artık çocukların babası geri mi dönüyor? Bu gibi soru işaretlerinin cevaplarını önümüzdeki bölümlerde alacağımıza inanıyoruz. Ayşe ama çok seviyordu Ali'yi. Gerçekten bu sevgisini dile getirerek Ali'yi elde etmeyi başardığı düşünüyordu.